Sonraki ay kontrole gittim. Kontrole gittiğimde tabii 125'ten 250 milyona çıkınca değerler biraz kendi toparlayınca işte bu süreçte o da baktı ki hani iyi gidiyor dedi, ameliyata gerek kalmayacak dedi galiba büyük ihtimalle. Çünkü böyle devam ediyorsa.
Değerler iyileşmiş 3 aylık şu anda.
6,5 aylık kız,
Çok güzel. Çok güzel. Oy maşallah, cinsiyeti de belli oldu. Sağlığı, sıhhati inşallah yerinde.
çok şükür yerinde yani.
Tamam.
Biz ilk baştan hani düşünmedik çocuk. Tabii 3 yıl bir düşünmeme şeyimiz oldu.
Hı hı.
Hani bir buraya taşındık 2019'du. Düşünmeye başladık hani ama hani sonuç vermiyordu. İşte hastaneye falan gittim. Testlerim yani biraz yani sperm kalitesini hani 125 milyonla ama yani yeterli olup olmadı. Hani ileri hızlı veya hareketli yeterli olmadığını düşünmüştüm.
Hı hı.
Sonra hani internet üzerinden Hakan Özkul diye hani eşim bakmıştı, öyle denk geldi.
Bizim bitkisel tedavi tavsiyelerimizle beraber fitoterapi, yani bitkisel tedavi uygulamaya karar verdin.
Baktık. Aynen.
Evet.
Ondan sonra aldık onu. İşte birinci ay kullandım. 125 milyondan 250 milyona çıktı sperm totalde. İleri hareketli çoğaldı. Hani yani bir de hareketsiz sayısı daha çok azaldı. Ha, bunu görünce tedaviye başladım. 3 ay kullandım. Yani 300 milyona çıktı. Yani böyle arttı biraz.
Çok güzel.
Ben de şu var. Ben kebap ocağında çalışıyorum. Biraz sıcak ve ortam sıcak olduğu için herhalde yerinde durmuyor. Biraz sürekli düşüyor. Düşüş olduğu için yani.
Tabii sıcağın olumsuz etkileri var çünkü.
Tabii. Ha, o süreçte işte biz de sürekli bir 3 aylık aldım. Ondan sonra bir 3 aylık daha aldım. En son da bir 3 aylık aldım. Ha, birinde düşük oldu. Kullanmadım. Hatta bıraktım. Düşük oldu. Sonra tekrardan başladım. Ondan sonra zaten hemen sonuç verdi. Çok şükür oldu.
Çok güzel. Normalde beklenen süreç nedir? Bozulmanın, yani hem sperm sayısında hem harekette hem de şekilde bozulmanın daha da ilerlemesi ve bir müddet sonra çok daha artık kriz seviyesinde kötü bir tablonun ortaya çıkmasıydı.
Tabii.
Bir şeyler gerek yumurta kalitesini gerek sperm kalitesini bozabiliyorsa, mesela sıcak örneğinde olduğu gibi bir şeyler bozabiliyorsa, yani terazinin bir kefeni, bir kenarı bir ağırlık oluşturuyorsa, bize zarar verilen bir ağırlık oluşturuyorsa, bize fayda veren bir ağırlığı öbür tarafa koyduğunuzda dengeyi sağlıyorsunuz.
Aynen. Ağır olsun. Hı.
Hatta siz biraz daha faydayı arttırdığınızda bu sefer bırakın dengede kalmayı, iyileşmeyi görüyorsunuz. Burada yaşadığımız tablo aslında bu. Her aile Tüp bebek veya aşılama yönteminden önce bu işin doğal yolla, yani doğal yolla çocuk sahibi olmayı ister.
Tabii.
Tüp bebek için, tüp bebekle çocuk sahibi olmak için de yine sperm kalitesi veya yumurta kalitesi önemli. Yani hem sperm kalitesi iyi olursa, yumurta kalitesi iyi olursa tüp bebek denemesinde de netice alınabilir.
Yani boşa çıkmamış oluyor.
Kaldı ki iyileşme istenilen seviyeye ulaşırsa, yani hem sperm sayısındaki senin dediklerinden anladığımız sperm sayısında 3 kata yakın bir artış var. Yani 100 milyonlardan 300 milyonlara harekette de bir iyileşme.
Evet.
Bu kadar iyi bir iyileşme normal yolla çocuk sahibi olmayı da getiriyor ve sizin ailenizde de böyle bir netice olmuş. Bu çok sevindirici bir olay. Peki gebelik nasıl gidiyor şu anda? Kaç aylık şu anda?
6,5 aylık bir kız.
Çok güzel. Çok güzel. Oy maşallah, cinsiyeti de belli oldu. Sağlığı, sıhhati inşallah yerinde.
Çok şükür yerinde yani.
Tamam. Gebelikte ilk 3 ay zaten riskli. Hatta ilk birkaç ay biraz riskli.
Aynen.
Ondan sonra evelallah sağlıklı devam eden gebelik inşallah sağlıklı bir çocukla da neticelenecek.
İnşallah, inşallah.
O da demek ki kız olacak. Çok güzel.
Sonraki ay kontrole gittim. Kontrole gittiğimde tabii 125'ten 250 milyona çıkınca değerler biraz kendi toparlayınca işte bu süreçte o da baktık hani iyi gidiyor. Dedi ameliyata gerek kalmayacak dedi galiba büyük ihtimalle. Çünkü böyle devam ediyorsa.
Değerler iyileşmiş. Biz özellikle kısırlık tedavisinde tabii çocuk sahibi olmak isteyen çok insan var. Herkesin de hakkı. Birçok yöntemi de denemiş. Siz bazı tedavi yöntemlerini denediniz, denemeliydiniz de.
Evet.
Mutlaka bütün tedaviler her insan tarafından da, yani doktorların önerdiği her çeşit tedaviler zaten uygulanmalı. Ama bizim hep söylediğimiz bir şey var. Özellikle fitoterapi denilen modern bir tıbbi tedavi yöntemi de var. Bitkilerle yapılan hastalıkların tedavisinde kullanılan bir tedavi yöntemi var. Bu yöntem hem geleneksel bir tedavi yöntemi hem de tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi. Bu tedavinin faydalarından da insanların istifade etmesi lazım. Siz de bizim tavsiyelerimizi, önerilerimizi eksiksiz yerine getirdiniz. Bu çok önemli. Yani hastanın sizin önüne koyduğunuz programı da harfiyen uygulaması da çok çok önemli.
Tabii ki.
Aksi takdirde istediğiniz neticeyi de elde edemeyebilirsiniz. Dolayısıyla bu program düzgün bir şekilde uygulanırsa, tavsiyeler düzenli bir şekilde yerine getirilirse çoğu kez istenilen netice de alınabiliyor. Nitekim sizde de böyle oldu. Yani sperm sayısının 3 kata yakın artmış olması, hareket seviyesinin çok ilerilere gelmiş olması bir tesadüf değil.
Bu bir emeğin, bu bir çabanın neticesi. Herkese biz çocuk sahibi olmak isteyen her çifte bunu tavsiye ediyoruz. Biz çocuk sahibi olamayız diye kestirip atmasınlar. Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber'in ağzından bize müjdeyi veriyor. Ne diyor? Ben şifasını yaratmadığım hiçbir hastalığı yaratmadım diyor Cenab-ı Allah. Peygamberimiz bunu söylüyor. Her hastalığın şifası var. Burada gayretli olacağız. Şifayı arayacağız. Ha biz doktorlar neyiz? Biz doktorlar şifaya vesileyiz. Ama Cenab-ı Allah da şifayı bir şeylerin vesilesiyle veriyor. Ne mutlu ki biz sizin istediğiniz çocuk sahibi olmanız yolunda en önemli süreçleri atmanıza vesile olduk. Bizi de bu yüzden davet ettiniz. Size misafirperverliğiniz için tekrar teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah sağlıklı bir şekilde kızımız da dünyaya <laughs> geldiğinde çok fazla bir zamanı da kalmadı.
İnşallah.
O zaman söz tekrar ziyaretinize geleceğiz.
İnşallah. Teşekkür ederiz.